Evet arkadaşlar, videolarıma artık böyle devam edeceğim. Çünkü suratım birazcık şey. Ee, evet arkadaşlar, Jackie çıktı. Gördüğünüz üzere Jackie çıktı abi. yirmi karakterimiz oldu. Bir de Max verirsen çok iyi olur. Ve bir de Frank. Evet arkadaşlar, bugün Jackie ile on yok yirmi yirmi beş dakikalık bir kupa kasımını izleyeceksiniz. Kupa kasacağız Jackie ile. Evet. Arkadaşlar, Jackie'yi çok seviyorum. Çok iyi bir karakter. Ee, bin beş yüz şeyim vardı benim. Yıldız şeyim vardı. Ee, onların hepsini açınca bana içinden e, bin beş yüzde biliyorsunuz ki bin beş yüz yıldız puanı mega kutu oluyor. Ben de dedim bir tane belki şansım eğer çok iyiyse bir Jackie çıkabilir dedim. Ve Jackie çıktı. Demek ki Brawl Stars beni seviyormuş. Bu arada çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, ben ağlıyordum bana Jackie çıkmıyor diye. Bütün arkadaşlarım da var çünkü. Tek bende yoktu. Ve bugün sağ olsun bana verdi. on rütbe yaptım. iki seviye. İnşallah like atıp kanala, inşallah like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yani inşallah. İnşallah eğer Jackie'niz yoksa size Jackie çıkar. Böylece Jackie'nin muhteşem oyununu görmüş olursunuz. Vallahi ben çok mutluyum arkadaşlar. Çünkü çok sev, inanılmaz sevdiğim bir karakter. Yani Supercell oyuna böyle bir düşünce ve böyle bir karakter getirmiş. Seviyorum Jackie'yi yani. Neredesin deyip. Bura. Ay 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 ay. Evet, bu kadar. Ah be. Son anda. Son anda gittim. Son anda gittim. Gel vur vur. Evet arkadaşlar. İlkinde birinci olmayı başardık. Tekrar oyna diyoruz. Like atıp kanala abone oldunuz. Like atıp kanala abone olmadıysanız Ücretsiz bir şekilde like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Benim bir işim çıktı, onu yaptım. Neyse devam ediyoruz. Şu anda like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz. Arkadaşlar zaten bu Jack olduğu için ee, bu otomatikle oynayabilirsiniz. Çünkü atacak bir mesafe yok. O yüzden otomatikle oynayın direkt. Otomatik candır abi. Ama like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bibi aldım. Bibi'yi aldık şu an. Kavga kavga var. En sevdiğim, en sevdiğim. Gel. Gel, gel. Evet işte bu, işte bu, işte bu. Gördünüz mü? Hadi gel bakalım sen. Ya bağlantı. Ya şu bağlantıyı ben halledeyim ben. Devam ediyoruz arkadaşlar. Lanet gerizekalıca bağlantı sorununu hallettim. Bir kutu gelmiş. <clears throat> Şey çıksa şaşırırım. Bu arada kulübüme, kulübümüze katılmayı unutmayın. Efsane kupalar gelirseniz seviniriz. Gereken kupa sıfır. <clears throat> Katılım açık. Gelebilirsiniz. Küfür yasak. Küfür eden herkes atılır kulüpten. Veya bir rütbe düşer. Ee, ben yedinci sıradayım. Şöyle. altmış iki kupayla. dört bin sekiz yüz altmış kupayla. <clears throat> Gelebilirsiniz. Herkes bekleriz. Brawl Stars oynayan herkesi bekleriz kulübümüze. Herkes gelen herkese başkan yardımcısı hediye.
I'll fix this situation.
Hani kulübümüze gelen herkese başkan ya herkes başkan yardımcısı olacaktır. <clears throat> Bunu da söyleyeyim dedim. Burada tam var. Ya, öf. <clears throat> Alamadım.
Gel sen Tera, gel gel. Budur. Bu arada kulübümüze gelin arkadaşlar. Yani sıfır kupa e, sıfır kupa olanlar tez gelebilir. Zaten kupa yok. Gelebilirsiniz. Yani oyunu yeni yükleseniz bile bizim kulübümüze gelebilirsiniz. Ama lütfen bir iki yüz, üç yüz veya bin, dört bin veya on veya yani bir sıfır olmaz ama bir bin kupa veya yüz kupa üstü gelin. Çünkü sıfır bizim kulübümüze dünya birincisi yapmıyor. Biz e, kulübümüzü Türkiye birinciliğine kadar ilerletmek istiyoruz. E, yani aranızda iyi oynayan varsa bekleriz. E, zaten sizleri alacağız. Zaten katılım açık, görüyorsunuz. Gösterdim size zaten orada. Like atıp kanala abone olun bu arada. Bunu da söylemediniz. Abo ya bo ya ne ya ne. Son dakikada gördüm. Son dakikada gördüm. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ouch. Ya. Sekizinci olacağım. Evet arkadaşlar. Aa, yedinci olmuşum. Vay. Altı aldık buradan da. İyi yani. Arkadaşımı davet ettim. Gelir inşallah.
My tools ain't for fools.
Uh. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Let's see what's buzzing.
Time to go to work.
Evet arkadaşlar.
What a fascinating bio singer.
Evet. Şu an video videoda mısın dediler.
Be cool.
Let's go explore.
I bring you the gift of darkness.
Evet. <clears throat> Mallar hadi yazmış. Hadi mallar yazmış. Küfür yok. Kank hadi kank. Ya tamam be.
I am a creature of the night.
Tamam. Ne oynayacağız?
I'll fix this situation.
Evet.
Let's go explore.
Evet. İnşallah alacağız rakiplerimizi.
Time to go to work.
Spike. Spike. Al. Oha, ikimizi birden almış. Aa, Batu Pro, Batu Pro, hayır. Ya koşuyorduk ikimiz de ya. Öf, olsun. Olsun. Biz de bam bum bum. Geldik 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 bir abi. Ben şunu atmadan olmayacak değil mi? Hadi. İşte bu. Şimdi A F K değil ama işte bu Batu Pro gol attı. Olmaz olmaz olmaz. Evet işte bu. Yakınımızda bir yerde attım çünkü. Hadi be. Ya öf. Ben iki kupa kaybettim. O da o da bir Spike, o da iki kupa kaybetmiştir. O da bir kupa, o da hiç kupa kaybetmiştir.
Lan. <laughs> Çocuk bir milyon like istemiş. <laughs> Evet arkadaşlar, bir milyon like atıp kanala abone olmayı unutmayın. bir milyon like. bir milyon like. bir milyon like suçtur diyor. <laughs> bir milyon like suçtur. bir milyon like atın. bir milyon like atın. Evet. bir nokta sıfır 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 like atsınlar mı dedim. Evet derse atacaksınız, tamam mı? Hayır derse atmayacaksınız, tamam mı? Bak on bin lira da olur. Seni ünlü yaparız ama biz de videoları al. Atsınlar demişler, tamam. Tamam dedim. Evet arkadaşlar, atıyorsunuz. Atıyorsunuz. Atmazsanız yok bir şey ama atın yine de.
Let's see what's buzzing.
Bir şey diyecektim, ne diyecektim? Kanalıma abone olun. Okey. Aynen. Şimdi evet arkadaşlar, videoya başla diyorlar lan. Aynen.
I bring you the gift of darkness.
Evet arkadaşlar, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer like atıp kanala abone olmazsanız bir şey yok. Benimki olmuyor, oturum açmam diyor. Hazır olalım. Savaş topunda bir tane daha yargı dağıtıyoruz. Sizin için dağıtıyoruz.
Evet. Şu an her yerde atıyorum. Rakibimiz ezikmiş. El Primo'yu beş saniyede aldım zaten. Batu Pro. Ve ilk gol. Bu da ilk gol arkadaşlar.
I'll fix this situation.
Bam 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 bam. Benim hiçbirisi benim kadar iyi oynayamaz. Ve Batu Pro gol attım. Maç bitti. Yıldız oyuncu Spike. Evet.
Let's go kick some.
Evet, bu arada dört bin sekiz yüz yetmiş dört kupayız. Hazır verelim. Evet arkadaşlar, birazdan video biter galiba. Evet, biter birazdan. Bayağı uzun sürdü bu da.
Let's go kick some.
Bak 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 bak. Boom! Si! Ha! Ve Batu Pro ilk golünü kaydetti.
Out of my way,
Arkadaşlar bak size bir şey göstereceğim. Hayır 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 ya. Onu görmedim oradan.
What the f was that? Go kick some.
Olsun. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Böylece bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Benim canım. Ya!
And, and also.
Neyse. Kalecimiz doğdu. Ya Zyper! Aa. Eksik yedik senin yüzünden Zyper.
Let's go kick some.
Neyse arkadaşlar, bugünlük birden bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.